Merhaba. Şu anda eticaret piyasasında bir tekel oluşmuş durumda bildiğiniz gibi. Biz iki bin sekizden beri eticaret ve pazar yerleri yazılımı geliştiren, iki bin on sekizde ise bütün altyapımızı sıfırdan geliştirip açık kaynak bir yazılım haline gelen openclassify üzerinde çalıştık. Türkiye'de, e, bu tekeli kırmak için modüler bir sistem geliştirdik ve sizlerle beraber bu modüler sistemi gelişip büyütmek istiyoruz. Şu anda OpenClassify'ın kırk ülkede farklı müşterisi var ve yüzün üzerinde çeşitli modül ve teması var. Bunlar mevcut durumda her projede ihtiyaç olan özellikleri karşıladığı gibi projelerin sınırsız ihtiyaçları var. Ondan dolayı bizim bunu bir platform olarak birlikte geliştirme isteğimiz bulunuyor. Bu açık kaynak platformu yıllık ödeme yapmadan sizinle birlikte geliştirip büyütmek istiyoruz. Ondan dolayı sizinle bir, e, yüz yüze görüşme yapmak ve platformumuzu, işbirliğimizi, detaylarını görüşmek üzere bir davet istiyoruz.